Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ay tutulmasından bahsedeceğiz. Zira önümüzdeki ay bir ay tutulacak. Ondan sonraki ayda bir güneş tutulması yaşayacağız ve önemli etkiler alacağız. Dünyamız açısından, ülkemiz açısından, bireyler açısından da önemli gelişmelerin olacağını gösteriyor. Başak'ın 3. dekanında tutulacak olan bu ay tutulması Başak'ın 3. dekanında olacak ve hastalıklar demek. Bu dekanda hastalıkları verir, salgın hastalıkları. Balığın 3. derecesine tutuluyor olması hem karada hem denizde soygunların olması, deniz ticaret yollarında problemlerin ortaya çıkması. Mesela korsanlar çıkabilir, yeni ticaret yolları aranabilir, gemi kazaları olabilir, yağmalamalar olabilir, ticaretle ilgili sıkıntılar gündeme gelebilir. Hem denizde hem karada bunlar etkili olabilir. Bu arada da evet, Güneş'e Plüto bir 120'lik yapacak ama analitik derecede olduğu için de ne yapacağı hiç belli olmaz. Evet, sistem güven kurmak isteyen Oğlak Burcu'nda ama burada Plüto güçlü insanlarla ilgili yer altından yürütülen bir takım plütonik olaylarla ilgili hem olumlu destek alırken hem olumsuz şeylerin de cereyan edebilmesi söz konusu. Zira Jüpiter'e de kare açı almakta bu tutulma. Güneş'in burada Başak Burcu'ndaki sabit yıldızla etkileşim yaptığı sabit yıldızda Müslüman astrologlara göre düşman ülkelerin helak olması, yıkılması ile tanımlamış eski astrologlar ama maden ocakları, köprülerin, evlerin çökmesi, depremlerin olması, yani hava koşullarının yol açtığı olağanüstü durumların olması, suikastlerin, katliamların, gücün kötüye kullanılması, insanların çok hırslı, çok cesaretli olması ama aşırı cesaretinde kendine bile insanın yıkım getirebilmesi. Mesela ülkeler açısından konuştuğumuzda belki çok cesur hareket edebilir, oraya buraya saldırabilir ama sonunda aşırı güveni, aşırı cesareti kendine bile zarar verebilir bu süreçte. Ayın işte 24 derecede balıkta ve Pegasus kanatlı at sabit yıldızıyla bunun etkileşimde bulunuyor olması, yangınların, fırtınaların, sıcak dalgaların, sis, gemi kazaların, patlamaların, volkanik olayların, gücü hadsizce kullanmanın, yani zorbalık şeklinde kullanmanın belirtilerini veriyor ama işte seyahatsel, hukuksal konular, adaletle ilgili konular, bu konularla alakalı da tarihe geçecek önemli değişikliklerin olabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Yine Başak Burcu bize neyi gösteriyor? <clears throat> Tarımı gösteriyor, üretme potansiyelini gösteriyor, hayvancılığı, evcil hayvanlarımızı gösteriyor, ekili alanlarımızı gösteriyor, ekili alanlarımızın, tarlalarımızın, çiftçilerimizin zarar görebilme potansiyelini gösteriyor. Bulaşıcı hastalıkların, işte memur kesimin, işçi kesimin vesaire emekliler olabilir. İnsan hakları, insanların, çalışanların, hizmet sektöründe çalışanların, onların haklarının gündeme geleceği, aranacağı, çokça söz edileceği.
Bulaşıcı hastalıkların ya da hastalığımızın şifalanmak için çokça hastaneler gibi kapalı alanlardan, doktorlardan söz edilebileceği, yine balık burcunun bunun karşı aksında olması sebebiyle, böyle karşıtlık yapması sebebiyle birbirlerine bu tutulma balık burcunun etkisinde de evet çok yardımlaşma, hayır kurumları, dernekler, vakıflar, insanların yardımlaşması, vicdani değerleri, ahlaki değerleri, daha kendinden öte, daha gözle görünebilir şeylerin ötesinde sezgilerimizle hissedebilmeyi gösterir balık burcu. Derinleşerek maneviyatın güçlülüğünü gösterir. Burada maneviyatta erozyonlar olabilir, çökmeler olabilir. Kişi bu süreci iyi yönetemezse ya da iyi yönetilemezse mesela artistler, sanatçılar, oyuncular, ressamlar, müzisyenler, söz yazarları, işte şiir yazanlar, kitap yazanlar, roman yazanlar vesaire. Bunlarla ilgili mesela çok psikolojik bozulmaların meydana geldiğini, çöküşler yaşadıklarında ruhsal bozulmaların olduğunu, alkol bağımlılıklarının olabilmesini, hatta başka madde bağımlılıklarının olabilmesini sıkça duyabiliriz bu süreçte arkadaşlar. Çünkü burada da bir çözülme, yani düzgün yönetemezsek de negatifine doğru gitme, ilerleme potansiyeli vardır. Bu tutulmada da bunlar tetiklenebilir ve önümüzdeki süreçte de bu olayları sıkça duyabiliriz arkadaşlar. Herkes buna göre daha temkinli, daha tedbirli hareket edebilir. Mümkünse kötü, zararlı her şeyden uzak duralım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.